VAR'ın açılımı ne? VAR'la ilgili aklınıza takılan her şeyin olacağı bu programda Deniz Ateş Bitnel, Yetkin Etkin ikilisi huzurlarınızda. Hocam selamlar.
Kanalıma hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Vallahi ikinci, ikinci seri part, part iki.
<laughs> Böyle açalım. Evet.
Ee, programa başladık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, o şekilde tam YouTuber kafası olduk bak hocam, görüyorsun yani.
Evet.
Hiç problem değil.
İlk programı çok izleyenlerin yorumları çok iyi. Çok da beğenmişler. Artık devam edeceğiz her hafta.
Peki.
Klasikleşecek öyle görünüyor.
Hocam hemen söyleyelim. E, çünkü herkes konuşuyor. VAR'ın açılımı nedir? Yani e, kelime kelime e, açılımını bize bir anlatır mısın?
Hemen anlatayım. Ben dersime çalışıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani böyle <laughs> cebime uygun.
Hocam kart gibi çıkarttım. Bir, bir göster hemen hocam. E, kameraya doğru.
Şöyle VAR'ın açılımı burada. Her şey burada. Bir kere video yardımcı hakem demek. İngilizcesi Video Assistant Referee. Aynı zamanda A V A R var biliyorsun. A V A R'da Additional Video Assistant Referee. Türkçesi video yardımcı hakem, diğeri de ilave video yardımcı hakem diye geçiyor. Her maçta en az bir video yardımcı hakem, bir de ilave video yardımcı hakem en az diyorum görev alıyor. Bazı maçlarda iki tane ilave yardımcı hakem oluyor, video yardımcı hakem.
Hı hı. Peki e, yani VAR'a ne zaman gidilir? Doğru soru nedir?
Şimdi bunu bir kere karar doğru mu? Değil doğru soru. Karar bariz bir şekilde yanlış mı sorusu.
Yani gri olmayacak değil mi?
Gri olmayacak. Verilen karar bariz bir şekilde yanlış mı? Video yardımcı hakem eğer bunun cevabını evet olarak veriyorsa hakeme izleme tavsiyesinde bulunuyor.
Hangi kararlar incelenir hocam?
Şimdi bir kere bütün bütün atılan gollerde gol öncesi bir ihlal olup olmadığı konusunda inceleme yapılıyor.
Hı hı, hı.
Bir kere bütün goller bu kesin. Pozisyon gollerde var.
Goller de var.
Kırmızı kart pozisyonlarında inceleme yapılıyor.
Kırmızı kartlar da var.
Evet. Yanlış oyuncuya yanlış oyuncuya ihtar gösterilirse inceleme yapılıyor.
Hı.
Hani şahısta hata, direkt aklımıza ne geliyor?
Tabii.
Rafael geliyor.
Rafael'in sonradan iptal iptal edilen karar gibi.
O şahısta hata diye aklımızda kalır. Ve penaltı tartışması. Penaltı var mı? Yok mu?
Yok mu?
Bunlar incelemeye alınıyor ve hakemle e, video yardımcı hakem arasındaki diyalog gerçekleşiyor.
E, tabii ki en son kararı veren yine hakem. Onu da söyleyelim. Yani VAR'ın devreye girip
Zaten burada önemli olan o.
aynen.
Karar yetkisi hakemde var, inceleme tavsiyesi verebilir ya da hakem bunu mesela gözden kaçıyor birçok maçta. Neden VAR inceleme tavsiyesinde bulunmadı? Bazı pozisyonlar için hakem net gördüm diyebilir ve VAR'dan inceleme tavsiyesi istemeyebilir. Bazı pozisyonlarda da hakem bu pozisyonu incelemesi için ya da bir pozisyonu incelemesi için VAR'a yetki verebilir. Böyle bir durumda söz konusu.
Peki nasıl çalışıyor hocam? Yani kaç operatör var? Ee, işte mesela bu Özellikle Rusya tarafında yapılan şampiyonada bildiğiniz statların yanında e, kurulan bir sistematik vardı. Bizim şu anda Türkiye'de bu şekilde işlemiyor. Riva'ya bir bağlantı yapılarak alındığını biliyoruz. Ama nasıl işliyor ben senden öğrenmek istiyorum.
Yani şu anda e, UEFA ve FIFA kriterlerine uygun bir video operasyon e, bölümümüz var Riva tesislerinde ve çok gelişmiş bir sistem. İnanılmaz gelişmiş bir sistem kurdular. İnanılmaz bir yatırım yaptılar. Ve işleyiş de şöyle. Bir kere bir oda bütün kamera açılarını gösteren, aynı anda gösteren televizyon ekranları, yedi sekiz tane televizyon aynı anda ve eşdeğer, yani birbiriyle özdeş işliyor.
Hı hı. Televizyonda olmayan bazıları da var, değil mi?
Tabii ya televizyon işte yönetmenlik, yani ekranla ilgili olanlar bilir.
Resim seçmeleri onlar yapabiliyor yani.
Tabii ki oradaki video yardımcı hakem bütün ekranlara hakim ve her açıyı aynı anda görebilme e, özelliğine sahip.
Önemli.
Bakıyor. Görevli olan operatöre hangi görüntüyü istiyorsa onu karşısına getirmesini istiyor. Bu sırada ilave yardımcı hakem de diğer bir pozisyon yaşanacak mı ya da farklı bir şeyle karşılaşacak mıyı takip etmeye devam ediyor. Yani video yardımcı hakem oluşan pozisyonu inceliyor. İlave yardım, video yardımcı hakem de devam ediyorsa maç oluşabilecek pozisyonları iz-, izlemeye ve incelemeye devam ediyor. Eğer pozisyonda bir e, sorunla karşılaşılırsa hakeme izleme tavsiyesinde bulunuyor ve hakem de izleme için ekranın başına geliyor.
Hocam internet gitti diyelim. Veyahut da aktaran bölümde bir aksama oldu diyelim. Ne oluyor?
Yani internet, ona göre altyapılar, bakın diyorum ya, Avrupa'nın ve UEFA kriterlerine göre uygun olduğu için en iyi VAR sistemine sahip jeneratörü ve ekstra bir kere yaşandı şimdiye kadar.
Her şey kurulmuştu. Hiç sıkıntı olmaz diyorsunuz.
Bir maçta <laughs> Başakşehir Fenerbahçe maçında ve o kesintinin olduğu anda bir tartışmalı pozisyonda yaşanmıştı.
E, bir kere yaşandı. Olmadı değil hocam, var. Evet.
Onda bile sıkıntı büyük olmuştu. İşte VAR'ı tartışıyoruz ama olmadığı anda da olan pozisyonları yine tartışıyoruz.
VAR'da çay kahve içiliyor mu?
Mümkün değil. VAR'da teknolojik olarak cep telefonu kullanılması ya da o esnada herhangi bir e, sıvı ya da işte yiyecek tüketilmesi mümkün değil.
Anladım. Bir içecek içecek yok. Peki. Peki bu çok gırgır yapıldığı için sordum hocam. Peki e, hakikaten nasıl çalışırı biraz e, anlıyoruz ama bence herkesin en çok tartıştığı koldan mı çiziliyor, ayaktan mı çiziliyor, kafadan mı çiziliyor? Bütün e, artık e, bütün organlarla ilgili bir yorum da yapıldı hocam. Artık ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Gerçekten hani bunun tam olarak çizimi nasıl yapılıyor? Ayaktan mı? İşte vücudun bir kısmı önde, bir kısmı arkada, santimler hesaplanıyor. Ne oluyor yani?
Yani burada video yardımcı hakemi bir kere operatöre e, işaretlemek için şunu söylüyor. Kendisinin işaret ettiği noktayı göstererek, işareti koyduğundan emin olarak Ve e, offside'lar için söylüyorum. Rakip kale çizgisine en yakın olan gol atabilecekleri uzuvu işaretleterek işareti yapıyor.
Hı.
O sırada topun ayaktan çıktığı son anı işaretletiyor.
Çıktığı an oluyor.
Bakın bunlar hep eşdeğer ve özdeş oynayan pozisyonlar.
Tabii.
Bunlar işaretlendikten sonra tek bir enter tuşu kalıyor. Bu arada video yardımcı hakemin işareti olmadan bu enter'a basmak mümkün değil operatör tarafından. Enter'a basıldığı anda da çizgiler otomatik olarak çiziliyor ve bu görüntü e, bu görüntü sayesinde hakeme bilgi veriliyor offside olup olmadığı konusunda. E, şöyle bir durum var. Eğer çizgiler üst üste denk gelirse ya da birbirine temas ederse pozisyon offside olarak değerlendirilmiyor.
Heh, o da önemli.
Bu önemli. E, çizgilerin de bariz bir şekilde birbirinden ayrı olması gerekiyor. Gol öncesi, evet, yani hücum eden takım kırmızı, e, defans yapan mavi olarak değerlendiriliyor.
Bir de kırmızı mavi çizgi var. Kırmızı mavi çizgi de var.
Onların e, birbirinden ayırt edilmesi için.
Aynen.
Gol öncesi, atılan gol öncesi ihlal var mı yok mu söyledik. Mesela bir pozisyon yaşandı. İhlal olduğuna kanaat getiriyorsa video yardımcı hakem ve ihlalden sonra bakın burası kritik, atak başlangıç fazı diye bir olgu var.
Hı hı.
Eğer ihlal yapılmış ve bir takım, ihlali yapan takım atak başlangıç fazı ani bir atağa çıkıp golle sonuçlandırıyorsa incelemeye alınıyor pozisyon.
Hı
Yani üzerinden aksiyonlar geçiyor. Daha sonra paslaşmalar yapılıyor. Başka varyeteler oluyorsa atak başlangıç fazından söz edemediğimiz için incelemeye alınmıyor.
hı.
Bu elle, elle oynamalar için de geçerli, faul pozisyonlar için de geçerli. Atak başlangıç fazından söz edemezsek incelemeye alınmıyor pozisyonlar.
Hocam bir de burada e, mesela hakem, düdük, bayrak e, ve oradaki gecikmeler. Bir de buradaki saniye kuralı zaman zaman çok uzayabiliyor. E, ama bununla ilgili ne söylemek istersin?
Evet.
Ya herhalde en ideali otuz saniyeli bir dakika ama.
Şimdi bununla ilgili UEFA ve FIFA'nın bir kriteri yok. Doğru kararı verebilmek için bir süre belirli, belirlemiyorlar.
Bravo.
Önemli olan burada doğru kararın bulunması. Aceleye getirip yanlış karar vermeyin talimatı var. Doğruyu bulabilmek için gerekli zamanı kullanın ama bizim hakemlerimiz tabii çok uzattığı için bu inceleme işlemini birazcık kamuoyunda farklı algılanıyor. Bir takım gol pozisyonunu gol atabilecek pozisyondaysa yardımcı hakem yüzde yüz emin değilse pozisyonun offside olup olmadığından mutlaka devam ettiriliyor ve atak bittiği zaman bayrağını çekiyor ya da çekmiyor, golü veriyor. Eğer atak bittiği zaman bayrağını çekiyorsa ben pozisyonu offside olarak değerlendirdim, gördüm, ona rağmen pozisyonun bitmesini bekledim anlamında kullanıyor.
Hı hı.
Hakem de aynı şekilde bir pozisyonun faul olarak Görüyor ya da değerlendirmesine rağmen eğer takımın gol atma şansı varsa devam ettirmek durumunda ve gol olduktan sonra faulü çalıyor. Bu sırada geçen zaman esnasında da video yardımcı hakem incelemesini yapıyor ve hakeme tavsiyede bulunuyor ya da bulunmuyor.
VAR'da hakemler birbirine ne soruyorlar veyahut da nasıl konuşuyorlar?
Şimdi bu kırmızı kartlar için, kırmızı kart pozisyonları ve penaltı için çok önemli. Bir penaltı pozisyonu yaşandığında video yardımcı hakem inceleme işlemi yaparken hakeme ne gördün diye soruyor. Eğer hakem videoya yansıyan şekilde işte oyuncunun topa temasını ya da rakibine temasını gördüm ama yeterli olmadığını düşündüm diyorsa video yardımcı hakem pozisyonu incelemeye almıyor. Çünkü hakem de kendisi gibi görüyor ve yorumu hakem yaptığı için incelemeye almıyor. Fakat video yardımcı hakem topa temas görmüyor videoda. Hakem ben topa temas gördüm diyorsa bu çelişkiden dolayı video yardımcı hakem hakeme pozisyonu inceleme tavsiyesinde bulunuyor ve bulunmak zorunda.
Bu önemli. Çünkü bir de şu var. Hakem çok yakın görüyor ama yanlış bir karar veriyor. Ondan sonra VAR'a ne düşüyor? Hani onu gerçekten birçok kişi algı karışıklığı da yaşandığı için söylüyorum. Geçen maçta da benzer bir sıkıntı yaşandı. O Halil, Halil Umut Meler'in bir arada olduğu, işte kendi çok yakın hemen kırmızı kartı çekti.
Evet.
Veyahut da orada penaltıyı verdi ama çok yakın kendisi görüyor.
Tabii.
Ee, orada hakem kararı verdikten sonra ne olur? Veyahut da değiştirilebilir mi?
Yine konuşma geçiyor. Ne gördün sorusu. Kırmızı kart pozisyonları için söyleyeyim. Ne gördün? Ben şiddet görmedim, temas görmedim derse hakem, derse ve videoda yine temas netse, bu aradaki hakemin algıladığı şeyi videoda göremiyorsanız o zaman yine izleme tavsiyesinde bulunuyorsunuz hakeme.
Ya bence bu özellikle kırmızı kart ve diğer konularda gerçekten VAR çağırıyorsa bakmanın da faydası var. Hani bakmıyorum deyip artistlik yapmanın da çok bir anlamı yok hocam.
Tabii ki. Şunu özellikle söyleyeyim. Sadece video yardımcı hakem izleme tavsiyesinde bulunmuyor. Hakem pozisyon olduktan sonra video yardımcı hakeme bu pozisyonu incele ve bana geri dönüş yap diyebiliyor.
Aynen.
Bu çok önemli. Hakem de izleme tavsiyesinde bulundurabiliyor video yardımcı hakeme. Ve oyun durduğu zaman ya da eğer pozisyon netse oyunun durmasını beklemeden bir atak olmadığı durumlarda hakem oyunu durdurup video yardımcı hakemden geri dönüşü bekliyor. Yani oyunun durmasını beklemek zorunda değil. Net bir pozisyon varsa ve video yardımcı hakem tarafından bunun netliği e, somut delillerle göz önüne konulabiliyorsa hakeme oyunu durdurmasını ya da e, hakemin oyunu durdurmasını istiyor. Ona göre hakem atışıyla başlayacak şekilde e, ve pozisyonu izleme tavsiyesinde bulunuyor.
Evet, biz VAR'la ilgili birçok şeyi konuştuk, yorumladık. Hatta kitapçıya uygun konuştuk. Hocam bir gösterelim.
Evet.
Kart gösterir gibi gösterir misin?
Yani mutlaka okuyalım arkadaşlar.
Hocam şunu yap ya. Çok güzel duruyor.
Şöyle yapayım.
Evet. Yani onu...
Mutlaka okumak gerekiyor. Okumadan bazı şeyleri yorumlamamak kafamıza göre bence sence değil. Pozisyon özelinde yorumlanması gereken pozisyonlar olabilir. Bunlara bence sence diyebiliriz ama bazı şeyleri okuyarak kural kitabına göre ya da VAR'la ilgili yaptığımız için VAR işleyişine göre yorumlamak gerekiyor.
Aynen, aynen. Aynen.
Buna göre herkesin bilgilendirilmesi gerekiyor. Videoları yükledikten sonra hani istekler doğrultusunda yapıyoruz. Yorum köşesine altına daha sonra çekeceğimiz videolarla ilgili tavsiyeleri tabii ki okuyorum. Mutlaka istedikleri, çekmemizi istedikleri videoları eklesinler. Ona göre planlamamızı yapalım.
Evet, biz de bu bölümü noktalandırıyoruz. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.